Selam arkadaşlar, ben Gizem Tüfekçi, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün gördüğünüz gibi dumanlı bir eyeliner makyajı yaptım. Gözümün içine siyah kalem çektim, böyle badem, kısık çok güzel gözlere sahip oldum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz izlemeye devam edin. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağı benimle ilgili fikirlerinizi bırakmayı unutmazsanız yorumlara çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. İyi seyirler diliyorum. Makyajıma ilk olarak MAC'in bu Waterweight isimli fondöteniyle başlıyorum. SPF 30 içeriyor. Rengi NC20. Şu şekilde ben şimdi bununla Pro Longwear Concealer'ımı birbirine karıştıracağım. Arkadaşlar öyle güzel bir karışım oluyor ki bu aynı zamanda Face and Body ile de karıştırıyorlar. Alev Karslı'dan falan görmüşsünüzdür muhtemelen. Öyle de çok güzel oluyor. Çok güzel bir örtücülük sağlıyor. Bu şekilde de güzel oluyor. Çünkü bu Waterweight fondöten Face and Body'nin bir tık daha örtücüsü gibi düşünebilirsiniz. Aşağı yukarı aynılar birbirleriyle. Aynı böyle ışıl ışıl bir ten yaratıyor. O yüzden bu ikisini birbirine karışınca çok güzel bir mix oluyor. Aklınızda bulunsun. Özellikle böyle gece bir yere falan çıkacaksanız gerçekten ikisini karıştırmanızı öneririm. Veya elinizde Face and Body varsa ikisini karıştırın. İnanılmaz güzel. Şimdi ilk olarak Waterweight fondötenimi aldım. Bu zaten şöyle damlalıklı bir yapısı var. Bundan yüzüme şu şekilde bırakıyorum. Şimdi bu Pro Longwear Concealer'ımdan bir pompa kadar alıyorum. Ve o bir pompayı şöyle özellikle kusurlu yerlerime daha fazla olmasını istiyorum. Şu şekilde aralara nokta nokta bırakıyorum arkadaşlar. Şurada eşek gibi bir sivilcem çıkmış. Özellikle onun üstüne. <laughs> Evet, şimdi bunu çok güzel bir şekilde dağıtacağız. Bunun için Real Techniques'in geçen makyajımda da kullandığım bu oval fırçasını kullanacağım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Yine Pro Longwear Concealer'ımdan alıyorum. Bu sefer yarım pompa kadar yeterli olur bana. Şöyle göz altlarıma bırakıyorum. Şöyle sivilcemin tam üstüne de bırakacağım. Gerçekten beni aşırı uyuz ediyor şu sivilcelerim. Cilt bakımı, acilen bir cilt bakımı yani. O sivilcelerin üstüne bıraktığım concealer'ı şöyle tamponlayarak ufak ufak yediriyorum.
Ama istediğim kadar koyayım concealer. Asla <laughs> kapanmıyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani kapanıyor ama yine de belli oluyor bence.
Waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
Evet, kapatabildiğimiz kadar kapattık. Kapatamadığımızı da yapacak bir şey yok. Concealer'ımı güzelce dağıtıyorum. Fırçam Nascita'nın kapatıcı fırçası. Şöyle kalanı gözümün üstüne de geçiyorum. Göz kapağımın daha doğrusu. Şimdi gözümün altına pudralayacağım. Çünkü farım döküldüğünde oraya biliyorsunuz yapışıp kalmasını istemiyorum. Bunun için Rimmel London'ın bu Stay Matte isimli 1 numaralı pudrasını kullanıyorum. Transparan. Hafif renk veriyor gerçi bence ama çok güzel bir pudra. Aklınızda bulunsun. Biraz gözümün üstüne de geçeceğim. Farım kolay dağılsın. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. İlk olarak bu Milk Matte Trimony paletinden şu rengi göstereyim. Matte Evens diye bir renk var şurada gördüğünüz. En açık renk, böyle kahve gibi bir renk. Şöyle karıştırma fırçamı alıyorum Real Techniques'in. Ve bir adet kart alıyorum arkadaşlar elime. Şöyle gratis kartım var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapacağım ben. Bant kullanmayacağım. Bunun için kart kullanacağım. Kartı böyle sabit bir noktaya koyacağım. Ve o şekilde başlayacağım makyajıma. Ben şöyle ayarlayayım arkadaşlar. Evet, kartın şu şekilde durmasını istiyorum. Ve elinizi hareket ettirmemeye gayret edin. Çünkü hareket ettirirseniz o nokta bozulabilir. Eğer ki kaydırırsanız kartı, çok da önemli değil. Bu arada farımdan biraz daha aldım. Çok önemli değil çünkü tekrardan şöyle ince uçlu bir fırçayla temizleyebilirsiniz orayı concealer'ınız yardımıyla. Bu işlemden şurada Matte Lopez diye bir renk var. Aynı palette şu turuncu rengi. Açık turuncu gibi bir renk. Ondan alıyorum. Çünkü biraz daha böyle sıcaklaştırmak istiyorum makyajımı. Daha turuncu tonlarla. O kadar kolay bir makyaj ki arkadaşlar. Gerçekten inanamayacaksınız yani. Hiç makyaj bilmeyen bir insan bile yapabilir bu makyajı.
Şimdi aynı paletten şurada siyah rengimi kullanacağım. Mat Ahmet rengin adı. Ahmet ne alaka <laughs> peki? Şöyle daha yassı bir fırçaya geçiyorum bunun için. Ve aynama yakınlaşıyorum. Umarım görebilirsiniz. Şöyle eyeliner çeker gibi, yani daha böyle ince bir hat şeklinde bu farı süreceğim. Şimdi bu işlemden sonra daha ince uçlu bir fırçaya geçiyorum. Şu şekilde böyle eyeliner fırçası gibi. Tekrar siyah farımı alıyorum. Ve bu sefer daha diplere dokunduracağım bu farı. Çünkü diplerin daha koyu olmasını istiyorum. Evet, bu şekilde eyeliner çeker gibi sürüyorum ve dipler daha koyu siyah, ileriye doğru daha açılarak gitmiş oluyor. Böyle ombre efekt yaratmış oluyor ve bu şekilde dumanlı göz makyajını sağlıyoruz zaten. Şimdi kartımı evet şöyle kaldırdığımda görebiliyorsunuz nasıl bir efekt olduğunu. Tabii bütün fondötenim şu an <laughs> kartın üstünde kalmış. Ya. Şöyle fırçamızla geçeriz oradan. Problem değil. Tekrardan concealer'ımızla da geçeriz aynı şekilde. Evet. Şimdi ben diğer gözümü de yapıyorum ve hemen geliyorum. Ay, kirpik biliyorsunuz benim gözlerime aşırı hassasiyet yaratıyor. Şimdi makyajım gördüğünüz gibi müthiş oldu. O kadar kolay bir makyaj ki arkadaşlar, gerçekten bir tane kartla yaptım şu makyajı. 3 tane far kullandım. Bir açık kahverengi, biraz daha turuncu ve siyah kullandım. Siyahı daha köşelere sürdüm. Aynı eyeliner'ı çektiğiniz noktalara sürdüm. Dipleri daha yoğunlaştırdım ve makyajım bitti. Yani bu kadar basit aslında. Ve bu makyajı her yere kullanabilirsiniz. Yani günlük hayatta da çok rahat kullanabilirsiniz. Gece bir yere giderken zaten böyle kullanabilirsiniz. Koyu rujla, nude rujla, her şeyle kullanabilirsiniz. Çok çok kolay bir makyaj. Zaten kirpiği taktığım gibi makyajın havası tamamen değişti gördüğünüz gibi. Şimdi gözlerim aşırı hassas şu anda. Gerçekten kirpik bana aşırı dokunuyor. Şimdi gözümün içine şöyle siyah bir kalem çekeceğim alta. Ama gözüm çok sulanacak.
Evet, gözümün içine gördüğünüz gibi çektim. Bir bu gözüme bakın, bir bu gözüme. Yani ikisini de tercih edebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Bu daha yani böyle up bir görüntü sağlıyor. Daha yukarı yukarı bir görüntü sağlıyor. Bu daha böyle gözü sanki bademleştiriyor. Biraz daha kısıyor. Ben gözümün biraz daha kısılmasını seviyorum. Çünkü benim gözlerim yuvarlak. Çok fazla badem değil şekli. O yüzden ben bu şekilde bademleştiriyorum gözümü. Kontür için bu Pro Conceal, LA Girl'ün Pro Conceal Concealer'ını kullanacağım. Bu Türkiye'de yok biliyorsunuz. Ama bazı Instagram sitelerinde falan var diye biliyorum.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Şimdi şöyle bir fırça aldım. Real Techniques'in Stippling Brush'ını aldım. Güzelce bunu yukarıya yukarıya dağıtıyorum.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
Şimdi allığıma geçiyorum. Allık olarak Milani markasından bu allığı kullanacağım. 02 numara. Bu da biliyorsunuz ülkemizde yok ama Milani'nin çok güzel allıkları var gerçekten. Şöyle yüksek yüksek uyguluyorum. Elimi hiç korkak alıştırmıyorum gördüğünüz gibi. Kaşlarımı tarayacağım. Kaşlarımı nerede acaba? Burada. MAC'in bu brow setlerinden Beguli rengiyle şekillendireceğim. Bu bana yeterli geliyor arkadaşlar. Ben kaşlarımı çok fazla boyamayı sevmiyorum. O nedenle bu zaten sabitliyor. Güzel de böyle hafif bir renk veriyor. Bu bana yeterli oluyor. Şimdi kaşlarımı şekillendirdikten sonra şu elimde gördüğünüz Mary Lou'yu hafif kaşlarımın altına geçmek istiyorum. Emily'nin 211 numaralı kalemini, bunu fix kullanıyorum zaten biliyorsunuz. Ben nude bir rujla tercih edeceğim bu makyajı. Siz isterseniz daha koyu renklerle tercih edebilirsiniz.
Shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the
Evet, şimdi dudaklarımı kalemimle çerçeveledim. NYX'in bu Baby Doll isimli mat rujunu kullanacağım şimdi. Bu renk benim gerçekten çok beğendiğim bir renk. İnanılmaz güzel nude bir pembe.
Şimdi son olarak elimde gördüğünüz bu Mary Lou'yu tekrardan kullanıyorum. Biliyorsunuz highlighter'sız asla makyajımı bitiremem. Şöyle elimizi korkak alıştırmadan <laughs> bir güzel sürüyoruz. Çok hafif burnumun ucuna da geçtim. Çeneme geçtim. Ve makyajım bitti. Arkadaşlar makyajım bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir makyaj oldu. Ben gördüğünüz gibi gözümün içine siyah kalem çektim. Çünkü benim gözlerim zaten yuvarlak ve büyük olduğu için onu böyle daha kısık ve badem göstermeye çalıştım. Siz gözünüz küçükse eğer içine bej rengi bir kalem çekerek çok daha böyle çarpıcı gözlere sahip olabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Ve direkt gördüğünüz gibi gözlerim böyle kısıldı ve bademleşti. Ben bu görüntüyü çok seviyorum. Ve gördüğünüz gibi 3 tane farla yaptım ve o kadar kolay yaptım ki bu makyajı. Ben ki daha zorladım kendimi çünkü kameranın görüş açısından çıkmamam gerekiyordu sizin görebilmeniz için. O yüzden aynanın böyle en dibine kadar giremedim ama siz evde aynanın dibine girip böyle o kadar kolay bir şekilde yapabilirsiniz ki bu makyajı. Bence çok güzel bir öneri olmuş oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.